Star Televizyon'da, Telegol'de birkaç yıl benimle beraber program yaptı.
Hmm.
Şimdi bunlar hepsi yanlış şeyler. Artı seviyeden falan bahsetmiş dediğiniz gibi veyahut da öğrendiğim gibi bıraksın bizim seviyelerimizi falan da Türk hakemliğinin seviyesini yukarı çıkarsın. Türk hakemliği maalesef, maalesef şamar olanına döndü. Türk hakemliği sahada artık hata yapmaktan öte tutmak, kazandırmak istediği takımın veya kazanmasına gönül verdiği takımın golüyle birlikte gole vuruyor. Şimdi bıraksın bu işleri Zekeriya Alp. Sana göre Zekeriya Alp'in şu anda Türk Merkez Hakem Komitesi Başkanı olarak kalması Türk futbolu adına utanç vericidir. İki nedenden dolayı. Bir defa bana yaptığı şey diyemem, seviye konusunu tartışmam, demokratik hakkıdır. Ama ötekisi iftiradır. Sen kimsin beni? Ya sen hakemlikte falan ben Zekeriya Alp'le tartışmam. Kimdir Zekeriya Alp? Bir dönem otuz sene önce Beşiktaş gibi çok önemli bir takımda kaptanlık yapmış. Ne işi var M H K başkanlığında? Para alıyor almıyor. Beni ilgilendirmez. Ama Türk hakemliğinin patronu olması utanç vesilesidir. Bir gün bile daha orada kalmamalıdır. Ha şimdi bak yarın bir gün iftiraya girerse Zekeriya Alp'e birileri bir iftira atar. O bembeyaz suratı, kır saçları kıpkırmızı oluverir.
Evet.
Evet. <laughs> Tabii şimdi <laughs> buyurun.
Ee, Sayın Ahmet Çakar, ben de bir şey sorayım. Ee, Ertem Şener'e de, sevgili Ertem Şener'e de sormuştuk.
Buyurun.
Acaba bu Anadolu takımlarını ligden mi çeksek, yabancı hakem mi getirsek? Yani ne yapsak da düzelsek?
Şimdi e, Şamil Bey, Anadolu takımlarının ligden çekmek yıllardır e, bir şeydir, tehdit olarak kullanılır ama bunun bir manası yok, kimseye de faydası yok. Ama şunu söylüyorum, çok net söylüyorum.
Evet.
Ben Zekeriya Alp ve komitesine artık hiçbir türlü güvenmiyorum. Çünkü e, olayı kapatmak için, olayı sulandırmak için hedef saptırmaya başladılar ki bu hakemleri yöneten bir adama yakışmayacak bir tavır. Bir şey daha ilave edeyim. Bizim hakemlerimiz yurt dışındaki özel maçlara veya lig maçlarına gidiyorlar mı? Örneğin Cüneyt Çakır kalkıyor Katar'a, Katar finalini yönetmeye gidiyor. Bir başka hakemimiz başka bir ülkeye gidebiliyor. Pekala Türkiye'de önemli maçlarda yabancı hakem gelmesi sağlıklıdır.
Evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Gerçi ben yani iyi
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hayırlı geceler.
akşamlar diliyoruz. Ee, başarılar diliyoruz ve e, ilaveten hani e, sizi gördüğümde şahsınıza söylüyorum ama televizyonda da söyleyeyim. Beyaz e, televizyonunda gerçekleştirdiğiniz spor programları gerçekten iletişim fakültelerinde e, okumaya değer derecede e, farklı ve özel bir çığır açtı. E,
Ya estağfurullah, o sizin teveccühünüzden ben bir tek şey söyleyeyim. Beyaz T V diyorlar. Hani bazı insanlar ne işimiz var burada diyor. Ben Beyaz T V'de çalışmaktan gurur duyuyorum. Sansürün olmadığı. Ben bir spor adamıyım. Şunu şuna konuş, şuna konuşma denmediği ender kanallardan biridir spor aleminde. Onlardan artık söyleyebilirim.
Çok zarifsiniz.
Çok, çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Gerçekten çığır açtınız.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
E, hep beraber tabii arkadaşlarınızla birlikte. E, şahsınızda onlara da selam ve saygılarımızı iletiyoruz.
Sağ olsun. Sağ olun. Şamil Bey'e de iyi akşamlar, iyi görevler meclis.
Hayırlı geceler diliyorum. Tekrar tebrik ediyorum zatenizin.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, tabii çok tartışma dolu bir gündü. Aslında e, Zekeriya Bey'in o e, açıklamaları dinlesek mi ki? Yoksa kapatalım mı mevzuyu yani futbol? Futboldan konuşmamızı beğenenler var, beğenmeyenler, hoşlanmayanlar var.
<laughs> Neler?
Onu, ona bakıyorum ben de bir taraftan yani.
O zaman şimdi o zaman şöyle yapalım. Ee, geçelim olmasa diğer konuları biraz uzattık herhalde bunu.
Evet. Evet.
Ama bizim de yüreğimiz yanıyor. Bunu konuşmak gerekiyordu. Hani spor yazarları, işte e, spor yorumcuları bu değerlendirmeleri zaten iki gün boyunca yapıyorlar.
Evet.
Yani pazar akşamı, pazartesi akşamı. E, artık biz de kendi normal gündemimize dönmemiz gerekiyordu ama yani futbolda sonuçta e, futbolun da bir siyaseti var. Şunu samimiyetle söyleyeyim. Belki daha önce de ifade etmişimdir burada. Siyasetin en az yapıldığı yer parlamento.
<laughs>
Şimdi e, her yerde maşallah siyaset kokan adımlar, hamleler var. Yani spor da bundan e, arınmış değil. E, görüyoruz. Yani istediğiniz kadar e, siz yani sahtecilikle puan kazanın, lider olun, şampiyon. Ne değişiyor? İşte Avrupa'ya gidiyorsunuz, dört gol yiyip geri dönüyorsunuz.
Ama sizin iddialarınıza bakın, Ahmet Bey de Ertem Bey de sizin kadar e, keskin katılmadılar.
Yani he, he. Hangisine?
Hakemlerin arkasında derin Ergenekonvari yapılar yani.
Ya derin Ergenekonvari bir şey, bak şöyle bir şey, derin Ergenekonvari bir şey var demedim.
Hakem hatalarının.
Şimdi siz e, soru sorarken müdahale etmedim ona.
<laughs>
Şimdi e, yani o esnada nereye bakıyordum onu da bilmiyorum ama yani cümleyi iyi anlamadığın kesin.
Her buralara bakıyor.
Ben şunu söyledim. Öyle bir sporda mafya var ki bunun üzerine gitmek, Ergenekon'un balyozunun üzerine gitmekten daha zor dedim. Benim söylediğim laf bu. E, ve bu bunlar öyle çok tesadüfle, çok böyle insani durumlarla açıklanabilecek bir tablo değil.
Hakem hataları,
Karanlık bağlantılar var. Ya tabii kardeşim çünkü.
hakem hatalarını konuşuyorduk Sayın Vekilim.
Evet, evet.
Siz dediniz ki bunların basit insani zaaflardan kaynaklandığını düşünmüyorum.
Değil dedim. Değil diyorum. Hala diyorum. Ondan
Ergenekonvari yapılar bile olabilir dediniz.
<laughs> eyvallah dedimse demiş olayım. Ya öyle bir şey yok da bak öyle bir şey yok ama şunu söyleyeyim.
E işte bunu söylüyorum.
Ee, karanlık odaklar var. Bunun adına ne derseniz deyin. İstediğiniz gibi, istediğiniz şekilde tanımlayın bunu. Bunu söylüyorum. Bir çıkar işbirliği var. Ha büyük kulüpler ne zaman birbirine düşüyor? Birbirlerinin haklarına halel geldiği zaman düşüyorlar.
Hı.
Ondan sonra kıyamet kopuyor. Ama onlar kıyamet kopardığı zaman ses getiriyorlar. Çünkü etkililer, güçlüler. Arkalarında ciddi bir kitle var. Ee, bunu da her zaman kullanıyorlar.
Ya hakemlik yapmak da çok zor Şamil Bey. Gerçekten. Şimdi bütün bu baskıların altında bir sahaya çıkmak ve gerçekten o kararları doğru verebilmek çok zor bir durum yani.
Valla e, yani özgür iradelerle iş yapmaya kalkarlarsa çok zor değil ama onlar da iş yaptırırlar mı? O da çok zor tabii yani.
Efendim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden tarihi Alevi kararı tam böyle e, günün ortasında damga vurdu. E, bu konuda e, ne, ne demek lazım? E, gerçi henüz erken gibi. Tam da akşamüstü saatlerinde bir toplantı vardı Başbakanın başkanlığında.
Yani e, hükümetimiz zaten bu konuda e, bir çok önemli bir çalışma yapılıyor. E, Sayın Başbakanımız işte malum e, Dersim'e de gitti. Orada bir Alevi dedesinin elini öptü, kucaklaştı. Çok sıcak Hacı Bektaş'a gitti. E, yani çok sıcak mesajlar da veriliyor. Aslında e, bu süreç daha önce başlatılmıştı. E, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Genel Başkan, Başbakan olduğu dönemde yaklaşık iki yıl süren görüşmeler oldu. O tarihte e, bu sorunun çözümüne dair e, koordinasyonun başında e, Sayın Faruk Çelik vardı.
Evet.
Çok güzel işler de yaptılar. E, çalıştaylar topladılar, kurultaylar topladılar. İyi kötü bir e, yani çoğunluğun üzerinde mutabık kaldığı bir metin de oluştu. Buna ilişkin bir takım yasal düzenlemeler yapılacaktı, adımlar atılacaktı. Sonra e, başka gelişmeler yaşandı. Özellikle e, yani süreci kesintiye uğratacak bir takım gelişmeler yaşandı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P Genel Başkan olmasıyla beraber e, yani bu konuda bir e, şey de doğdu. Yani e, o sürece destek veren e, Alevi kesimleri yani Kemal Bey'le beraber bir C H P'ye yönelmeye başladılar. Onlar şöyle görüyorlardı. Yani Deniz Baykal'ın özellikle Kürtleri ve Alevileri C H P'den dışladığına dair yani o tabanda bir genel kanı vardı. Kemal Kılıçdaroğlu'yla beraber tekrar bir C H P'ye yöneliş başladı. Alevilerin yoğun yaşadığı e, illerde mesela işte Sivas'ta, ondan sonra e, Tunceli'de, misal işte Samandağ'da, Hatay'da yani yerlerde bir anda C H P'nin oylarında da bir patlama oldu. E, o nedenle de hani şey çok fazla yürümedi. Şimdi yeni bir dönemde yeni bir e, süreç başladı ve devam ediyor. Buna ilişkin çok önemli e, hamleler e, var. Yani bir bekleyelim, görelim. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, e, daha önce de e, bir başka kararla yine siyaset gündemini belirlemişti. Ama e, özellikle Almanya, Türkiye'deki e, Alevi-Sünni Sünni ayrışmasını kullanarak e, kendine bir yol açmaya çalışan ülkelerden birisi. Hani Amerika işte Kürt kartını kullanır, Almanya'da ağırlıklı olarak Alevi kartını kullanır. E, yani bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına özellikle Avrupa'nın egemen, dominant e, aktörü olarak Almanya'nın e, rolünün katkısı da asla e, yadsınamaz diye düşünüyorum. Ama önemli değil. Yani onlar e, ne tür karar verirlerse versinler, Türkiye kendi e, kurallarını e, evet. koyar ve yoluna devam eder. Ama şu bir realitedir. E, Türkiye'de yıllardır ötekileştirilen ve yabancılaştırılan e, kesimler var. Zaten bizim yeni Türkiye kodlaması da e, bu ayrıştırmayı sonlandıran e, bir kodlamadır. İşte e, yani Kürt olsun, Laz olsun, Çerkez olsun, yani hangi etnisiteye tabi olursa olsun ya da e, hangi e, inanç grubuna mensup olursa olsun herkesin kendini özgürce ifade edebileceği, inançlarını özgürce yaşayabileceği E, bir Türkiye hedefliyoruz. Dolayısıyla yeni Türkiye'de e, diğer kesimler gibi Aleviler de e, dışlanmadan, ötekileştirilmeden daha fazla e, kendini ifade edebileceği bir hayat alanı bulacaktır diye düşünüyorum. Ama buna e, yani Alevilerin de e, kayıtsız kalmaması ve destek vermesi gerekir. Çünkü e, yani bir taraftan işte katliam yap, yapmış bir siyasal parti var. E, ama aynı zamanda o partiye destek vermeye çalışıyorlar. O da yani bir tuhaf bir durum. Yani bu çelişkilerden de kendilerini arındırmaları gerekir diye düşünüyorum.
Efendim tabii Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ayrımcılık yasağını ihlal etmesi anlamına geliyormuş Türkiye'deki cemevlerine yönelik bazı uygulamalar. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tarihi Alevi kararı bu.
Valla daha önce yani daha önce neredeyse cemevinin adını e, telaffuz etmek bile mümkün değildi.
Yani işte
E, zaten e, bununla alakalı olarak da yani hükümetin önemli çalışmaları var. Onlar da peyderpey zaten açıklanıyor. Bir kısmı uygulamaya geçiyor. Eskiden mesela cemevlerine yer tahsisi falan yapılmazdı. E, şimdi <clears throat> mesela AK Parti iktidarları döneminde çok ciddi tahsisler yapıldı mesela. Bunlar son derece önemli. E, eskiden ismi bile insanları ürkütürdü, korkuturdu. E, ama korkularla e, hiç kimsenin hiçbir düzen hayatta kalamayacağını herkes gördü. AK Parti'nin de böyle bir korkusu yok. E, Alevi yurttaşlarımızın e, kendini rahat ifade edebileceği ne tür e, mekanizmaya ihtiyaç varsa o mekanizmalar kurulacaktır. Yani bundan hiç kimsenin kaygısı olmaması gerekir. Ama şöyle bir problem de var karşımızda. Yani Alevilik tanımlamasının da e, yapılmaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. E, yani hala Aleviliği bir inanç bağlamında görmeyen, bir etnisite olarak görenler var. Ben Aleviyim ama ateistim diyor. Yani bir Alevinin ateist olması mümkün değil. Sonuçta adını ne koyarsanız koyun, Alevilik bir inanç şeklidir. Bir etnisite değildir. Peki e, bir inanca tabi olan aynı zamanda nasıl bir inançsız olabilir? Hem Alevi hem ateist olabilir. E, ayrıca e, yani ateistlik dışında da yani Aleviliğe yüklenen anlamlar son derece farklı. Bunu din olarak görenler var. Mesela Hüseyin Aygün gibi. E, dolayısıyla e, yani bu inanç grubunun da yeniden bir tanımlanmaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Öcalan'ın darbe çıkışı ve çözüm süreci, oraya da gelelim ve bitirelim yavaş yavaş inşallah.
Evet. Şimdi bakın, Türkiye e, çok önemli bir e, süreci kazasız belasız taşımaya çalışıyor. Ama diğer taraftan çözümsüzlüğü çözüm olarak gören ve bunun üzerinden kendi iktidarını kuran devlet içindeki karanlık odaklar kadar bunu her zaman ihtiyaç duyduğunda e, birer e, argüman olarak kullanan dış odaklar, biliyorsunuz bu süreci kesintiye uğratmak için hep el birliği içerisinde çalışıyorlar. Kobani bahanesiyle gerçekleştirilen eylemler e, bunun bir parçasıydı. Şimdi o eylemlerin çok ağır bir faturası oldu ve zihinlerde çok ciddi bir travmaya yol açtı. Bir güvensizlik e, oluştu. Daha sonra bir sağduyuyla, bunda Sayın Cumhurbaşkanımızın çok emeği var. Sayın Başbakanımızın çok emeği var. MİT Müsteşarı'nın özellikle çok ciddi katkısı var. H D P'le H D P içerisinde süreçten yana olan o e, sağduyulu kesimin de katkısı asla yadsınamaz. Onu da son derece önemsiyorum. Yeniden hani Sayın Yalçın Akdoğan ifadesiyle trenin rayına e, oturtulduğu bir e, dönemi yaşıyoruz. Ama hala hala toplumun sinir uçlarına dokunan açıklamalarla e, bir bu süreci bir pazarlık olarak kullanmak istediklerini de zaman zaman görüyoruz. Şimdi bir heyet gitti İmralı'ya. Bu heyet çıktıktan sonra işte bir açıklama yaptılar. Abdullah Öcalan'ın süreci değer, e, sürece ilişkin değerlendirmelerini aktardılar. Orada bir şey dikkatimi çekti. Diyor ki eğer bu süreç dört beş ay içerisinde e, olumlu sonuçlanmazsa, ki bunun içinde bir yasal güvence ihtiyaç var diyor. Bunun için bir kanun çıkarılması gerekir. E, eğer bu kanun çıkarılmaz ve dört beş ay içerisinde silahsızlanma aşamasına geçmezse kaos doğabilir ya da bir darbe mekaniği e, işleyebilir. Şimdi bu çok da konuşuldu, tartışıldı. Yani Abdullah Öcalan e, Türkiye'yi, hükümeti bir darbeyle mi tehdit ediyor diye. Şunu açık söyleyeyim. Eğer eğer e, Türkiye'de bir darbe olursa, ki bu büyük ölçüde, yani böyle bir risk büyük ölçüde ortadan kalktı ama yani tümden böyle bir risk ortadan kalkmış değil. Ee, işte yakın zamanda yaşadığımız hadiseler de bunları bize gösteriyor. Yani on yedi Mart'ta gördük, Gezi'de gördük. Ee, böyle bir şey olursa Türkiye bölünmeye gider.
Net.
Yani bir Türkiye'de bir darbe olursa çok açık, o darbenin sonucu bir bölünmedir. Yani bundan kurtulmak çok zordur. Demek ki e,
Bu çok önemli bir iddia.
evet, eğer Türkiye bir
Türkiye'de bir darbe olursa sonucu bölünmeye gider.
bölünmeye gider. Çünkü bunu bir kalkışmaya e, çevirecekler. O kalkışmanın sonucunda da e, Türkiye'nin belli bir bölgesi yönetilemez hale gelirse, işte akıllarınca meseleyi e, Birleşmiş Milletler'e götürüp aynı Irak'ta olduğu gibi Türkiye'nin belli bir bölümünü Güvenlik Konseyi kararıyla bir işte uçuşa yasak bölge vesaire ilan ettirip orada e, aynı Kuzey Irak gibi bir Kürt devletinin temelini e, atma niyeti var. Onun için de zaman zaman P K K Eylemlerle e, Türkiye'de askeri vesayeti güçlendirecek, eğer mümkün olursa siyasi, yani sivil siyaseti etkisizleştirecek e, hamleleri yapabiliyorlar. Bunları geçmişte denediler. Yakın bir zamanda da bunu gördük. Bakın Gezi olaylarında da biz bunu gördük. Acaba Gezi olaylarının sonucu hükümet gidecekse eğer bizim çözüm süreciyle uğraşmamıza gerek yok diye geçici bir süre askıya aldılar çözüm sürecini. Olmadı. on yedi Aralık sonrası da bunu yaptılar mesela. Ne oluyor? Hükümet gidiyor mu, kalıyor mu diye. Demek ki hala P K K konjonktürel olarak hükümetin gitme ihtimalinin konuşulduğu dönemlerde süreci askıya alıp bir tabloyu okumaya çalışıyor. Burada herkesin bir ders çıkarması lazım. Bir taraftan da işte bakın böyle olur diye bir tehdit. Yani e, bir darbe mekaniği işler diye. Aslında bu onların gönüllerinden geçen bir şey. Keşke Türkiye'de darbe olsa da P K K bir kalkışma yoluyla muhtemel bir Kürt devletin temelini kurabilse. Bunun cari olmadığını gördükleri anda da çözüm sürecine sarılmaya başlıyorlar. Keşke şu şeylerden bir kurtulsalar da büyük bir samimiyetle meseleye yaklaşsalar. Şunu görmeleri lazım. Birlik ve beraberliğe giden yol demokratik yapıdan geçer. Türkiye özgürlük alanlarını, hak ve hukuk alanını genişlettikçe e, birleştirici ve bütünleştirici yapısını daha güçlü hale getirir. Geçmişte çünkü diğer yollar denendi ve bunlar olmadı.
Bunu kime söylüyorsunuz? Yani burada konuşmalarımızın başlaması Abdullah Öcalan'ın, evet, onların sözü.
Buraya geleceğim. Burada, burada çözüm şeyden kaynaklan, sözleriyle başladı. Ha, yani o söz ne anlama geliyor? Bizim bunlar hepsini iyi analiz etmemiz lazım. Onun için de e, Türkiye'nin birliğinden ve beraberliğinden yana olan herkesin bu çözüm sürecine destek vermesi lazım. Aksi halde Türkiye asla bir büyük devlet olamaz. Allah korusun bir e, darbe olduğu zaman da yine Allah korusun Türkiye bir bölünmeye gider.
Şimdi internette doğru olup olmadığını bilemediğim bir söz dolaşıyor. Haşim Kılıç'a ait olduğu iddia edilen bir söz var. Böyle bir şey söylediğini sanmıyorum. Onun için de gündeme getirmiyorum ama hani internette gezdiğini dile getirmeyelim isterseniz.
Neymiş o?
Çünkü doğru olduğunu sanmıyorum. Yani böyle hani oluyor ya, onun sayfasından böyle bir takım hareketler, yani söylemiş o, hani demesinler ya bunların dünyadan haberi yok.
E niye söyledin o zaman? Niye hatırlatıyorsun yani?
Böyle bir şey var ama konuşmuyorlar. Sanki hani bilerek konuşmadığımızı zannedebilirler. O için e, e, nota geçirdik.
Yani Twitter'dan dolaşan bir
Evet, yani hani onun Twitter sayfasına montajda bir şey, takım laflar yazıyorlar filan, öyle bir şey olabilir. Ama hani gördük konuşmuyoruz.
yani ola
<laughs> İnşallah ömür verirse haftaya konuşuruz.
yani olabilir.
Öyle bir şey dediyse eğer.
Ona ona karşı dikkatli olmak gerekir. Ee, sosyal medyada maalesef E, yani her türlü pisliği yapabiliyorlar. İşte e, en son e, Papa Türkiye'ye geldiğinde e, güya işte Papa'nın Sayın Cumhurbaşkanımızı alnından öpen güya işte e, o montaj fotoğraflarını yayınladılar. Oysa bir teyzenin, yaşlı bir teyzenin Sayın Cumhurbaşkanımızı hani başından öperken ki görüntüsünü montajlayarak e, Papa öpüyor gibi gösterdiler.
Oraya koyacağım.
Bunu yapıyorlar. İşin kötü tarafı bu tür montaj fotoğrafları böyle koca koca hani televizyonda izlediğinizde vesairede falan hakikaten önem atfettiğiniz adamlar retweet ediyorlar. Bunu kendi takipçilerle paylaşıyorlar. Yani bu da akıl alır gibi falan değil yani. Bunu da maalesef görüyoruz. Özellikle böyle kritik zamanlarda bunu çok sıkça deniyorlar. Yani bunlara karşı da e, gerçekten duyarlı olmak lazım. Sosyal medyada çok fazla e, montaj görüntü paylaşılıyor.
Yok. Ve bir de bana bana yönelik çok eleştiri var.
Dikkatli olmak lazım.
Sorularımızı sormuyorsunuz diye. Öyle bir şey yok efendim. Yağmur gibi tweet geliyor. Onlar arasından temsili soruları alıp, yani aynı soruları soranların sorularını gruplayıp bir taraftan da Şamil Bey'i dinleyip e, bunları yapmaya çalışıyorum. Çözüm sürecine destek vermelidir herkes dediniz ama çözüm süreci dediğiniz P K K kendi asayiş birimlerini kuruyor, yol kesiyor, kimlik soruyor, kendi kendilerini mahkemelerini kuruyorlar filan gibi eleştiriler var. Buna mı destek vereceğiz diyorlar.
Şimdi yani biz bunu konuları daha önce konuştuk.
Evet.
Ee, Doğu ve Güneydoğu'da e, çözüm sürecinden kaynaklanan toleranslı atmosferi e, başka amaçlarla istismar eden grupların varlığından haberdarız. Bunu biliyoruz. E, bu Kobani bahanesiyle yapılan eylemlerde, eylemlerde de zirve yaptı. Onun içindir ki özgürlük ve e, güvenlik dengesini kurma konusunda hükümetin kararlı iradesi var. Yine bu konu Milli Güvenlik Kurulu'nda da çok enine boyuna e, ele alındı. Yani biz e, bir taraftan kamu otoritesini tesis edilmesi, diğer taraftan da çözüm sürecinin yürütülmesini birbirinin karşıtı e, uygulamalar olarak, uygulamalar olarak görmüyoruz.
Bir de tabii çözümden yana olmayan bir damar var terör örgütünün içinde.
Ya var onlar, e, var tabii canım onlar, yani onlar, ya onlar zaten e, çok ağır tahrikler var.
Onlar da işte bu mahkeme kuruyorlar bilmem ne filan böyle oraları tahrik ediyorlar yani. Anladığım kadarıyla.
E, bazı haberlerin kaynağı da onlar zaten.
Hı.
Hani böyle şeyler yapılıyormuş diyerek, yok işte vali atanmış oraya, yok bilmem ne, işte Hakkari, aynen Hakkari'ye vali atanmış.
Mahkeme kuruyorlar filan.
Sonra bir tanesinin bir açıklaması var. Buraya vali olarak atanmaktan büyük mutluluk duydum falan filan diye.
Evet.
Sonra bunları işte paylaşıyorlar, paylaşıyorlar. Peki yani devam eden bir çözüm süreci varken Yani e, böyle bir vali ataması güya, sonra bunun işte paylaşılmasının falan ne e, hangi hangi amaca hizmet ettiğini düşünebilirsiniz.
Yarar.
Ha belli ki hala e, orada belli bir odak bu çözüm sürecini kesintiye uğratabilmek için o milliyetçi duyguları işte kabartmaya çalışıyorlar. Yani oradan bir tepki oluşsun ki e, yani çözüm süreciyle ilgili sıkıntılar başlasın diye. Evet. Ya bunlara karşı herkesin dikkatli olması lazım. Yani her yapı içerisinde bu çözümden rahatsız olan odaklar, kesimler var. Dikkatli olmak gerekir. Yani Allah rızası için e, yani şu huzur ortamından kim niye rahatsız olur? Kim niye rahatsız olur? Yani yıllarca bu memlekette kan aktı. Hala o kan akan dönemi mi özlüyoruz yani? İnsanlar ölsün mü istiyoruz yani? Ve bizim huzura ermemiz için daha ne kadar insan hayatını kaybetmesi gerekiyor? Yani herkesin aklını başına devşirmesi lazım. İnşallah e, bu sağduyulu yaklaşımın e, daha da hakim olacağı bir e, süreçten geçeceğimizi düşünüyorum.
Selim Toraman, Erkan Bey lütfen sorumu sorun. Bedelliden gelecek para askerlere maaş olarak verilsin.
Yok, onu zaten açıkladılar. Yani hangi askerlere?
İşte yani Selim Toraman yok.
Subaylara, subaylara mı?
Yani işte hani er erbaş olarak işte askerlik yapanlara, o, o, zorunlu askerlik yapanlara yani.
Şimdi ya zorunlu asker. Onlara zaten çok sembolik bir harçlık değil mi? Mahiyetinde bir para, para ödenir.
Veriliyor. <laughs> Evet, doğru, evet.
Şimdi ne kadar bilmiyorum onu. Ee, onu zaten açıkladılar. Yani bunlar e, farklı amaçlar için kullanılmayacak. Yani
Hani kanuni bir düzenleme yapılacak ya, belki sizden böyle bir hani gündeme getirmenizi istiyorlar yani bir şekilde. Nasıl olacak, onu kime nasıl dağıtacaksınız, hangisine verilecek, ee, bir defaya mahsus bütün hepsine mi bilemiyorum yani.
yani
Ama Selim Toraman'ın gönlünden böyle bir dilek <laughs> geçiyor yani, onu size aktarmış.
yani bu asker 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 mi bu arkadaşım?
Yok herhalde yakını var, partinin oy patlaması yapar diye de eklemiş. <laughs> Mehmet Aydoğan kardeşim gizli hastane bile kurmuşlar, bu da mı yalan Şamil Bey demiş.
Bu adam nerede kurmuşlarsa bir fotoğrafını hayır, yani nerede kurmuşlarsa bize bir fotoğrafını paylaşırlarsa memnuniyet duyarız.
Terör örgütü, yani konudan konuya geçiyorum hemen.
Ee, biz de ilgili yerlere uyaralım. Yani bizim bilmediğimiz ne varsa uyaralım yani.
Peki çok teşekkür ederim. Bu Fuat Avni kimdir ya? Bir sorar mısın Şamil Bey'e demiş Fırat Öztürk.
Yani benim bildiğim kadarıyla e, bir e, ortak bir hesap. Yani evet. İçinde Emre Uslu'nun da olduğu e, değişik zamanlarda bu hesabı kullanıyorlar.
Anladım.
E, paralel yapıyla irtibatlı. Geçtiğimiz günlerde beni de güzel duygularla iade etmişler.
Öyle mi? Ben okumadım.
<laughs> Tabii arada, arada bir dokunuyorlar.
Ben gerçi takip etmiyorum onu da. Evet.
Ama şunu söyleyeyim. Ben açıkçası takip ettiğim bir hesap değil. Bazen retweet'ten görüyorum ya da bazı internet sayfalarına haber olduğu zaman e, görüyorum. E, yaptıkları tahlillerin yüzde doksan hikaye. Hikaye yani e, işi gören ve bilen, yani bazı hadiseleri yaşamış birisi olarak söyleyeyim. E, şöyle bir taktik izliyorlar. İki doğrunun yanına doksan sekiz yanlış ekleyerek E, bir kamuoyunda algı oluşturmaya çalışıyorlar.
Var orada bir takım doğrular.
Tabii yani yani onlar da daha önceki elde ettikleri bilgiler, o eski bilgileri yeni işte kamuoyuyla paylaşıyorlar.
Onlar da doğru zaten yani.
Bunların yanına da bu sefer e, doksan sekiz tane yanlış ekliyorlar. İşte sürekli doğru çıkıyormuş gibi falan. Ben yaptıkları yorumların, analizlerin yüzde doksan sekizinin hikaye olduğunu düşünüyorum. Yani bildiğim için hikaye olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Yani bu son operasyonla ilgili de e, söylediler. Bizimle alakalı da oturmuşlar, ahkam kesmişler. Yani ne derler ona? Tırışkadan bir hesap yani.
Selim Çolak, çözüm süreci ters geliyor Şamil Bey demiş ya. Terörist başından emir almamalıyız.
Peki sen niye böyle bir... Hayır sen de öyle bir e, yüz ifadesiyle söylüyorsun ki yani. Onu hissediyorsun yaşayarak yani.
E, sorunun hakkını vereyim diye.
Ya bakın.
Şimdi bunu böyle düşünen çok var ama hani onların kalplerini rahatlatmak için sizin imkan olsun yani diye söylüyorum işte.
Ya doğru, buna katılıyorum. Bakın yani bu, bu elbette ki bizim için de kolay bir şey değil yani. Ya bu memlekette otuz yıldır, kırk yıldır kan akmış yani. Ee, ama şunu da kabul etmek lazım. Eğer bu memleketin barışı, huzuru için böyle bir yola ihtiyaç var ise yani herkesin bağrına taş basarak destek vermesi lazım. Eğer biz acılarımızı yarıştırmaya çalışırsak e, huzura eremeyiz. Olmaz. Yani şöyle oldu, sen böyle yaptın, ben böyle yaptım falan. Böyle bir hesaplaşma e, bizi e, doğru yola götürmez, taşımaz. E, sonuçta gelinen bir noktayı ben her şeye rağmen fena bir nokta değil diye düşünüyorum. E, eğer bu süreç kesintiye uğrarsa bilemiyorum yani bir yirmi yıl, otuz yıl herhalde yeniden başlanmaz diye düşünüyorum. Çok zor olur. Onun için buna hem mecburuz hem muhtacız diye düşünüyorum. Yani çözüm sürecinin e, başarıya ulaşmasına mecburuz ve muhtacız diye düşünüyorum. Türkiye'nin geleceği adına.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Her türlü meseleyi konuştuk. Spor da dahil ve başta olmak üzere.
E tabii çok ben de çok teşekkür ediyorum. Yani futbola ilginin bu kadar e, üst düzeyde olması gerçekten beni çok şaşırttı. E,
Ama telafi ettik yani benden çok daha ağır iki isimle sizi baş başa bıraktım.
şükürler olsun yani.
Yani çok daha değerli benden futbol konusunda iki dev isim katıldılar yayına ve benim o eksikliğim giderilmiş olmadı mı yani Şamil Bey?
İki, <laughs> ya o konuda ya mutlaka cam onlara da yani şöyle <laughs> yani Ahmet Çakar'la e, Ethem
Yani şu programı bana laf çakmadan bitirmedik sayın vekilim.
ya estağfurullah estağfurullah yani onların da işi zor. Onlar da Rasim Ozan'a katlanıyorlar biliyorsun programda.
Yani bana katlanıyorsunuz siz.
Yani <laughs> futbolla alakalı.
Lütfen <laughs> peki.
Futbolla alakalı.
Peki.
Ama e, şunu söyleyeyim. Yani gittiğim her yer
Oysa ben her her salı Beyaz T V'nin klasiği olmuş olan Son Söz programına ulaşmak ve erişmek için Gaziantep milletvekilini tıpkı Gaziantep'in temsil ettiği diğer muhteşem tatlar gibi eski arkadaşım Şamil Bey'i dört gözle bekliyorum.
kesin. Ama anlaşın ben mesajı aldım. Yani ben mesajı aldım. Baklava gelmemiş sana hala.
<laughs> Demek ki, demek ki siz bana katlanıyorsunuz.
<laughs>
O Gaziantep Spor Kulübü'nün başkanı var ya,
Evet.
Göndermedim baklavayı yoksa?
Göndermedi.
Yapma ya.
Ya.
Kötü olmuş yani. Söz vermiş miydin?
Ve işte o da senelerdir başkan. Hani siz biraz önce söylediniz.
Ya hayır, söz vermiş miydi peki baklava göndereceğim diye?
Genel olarak yani ben öyle bir anlam çıkarttım yani.
<laughs> Demek ki söz vermiyor. Neyse. Ee, bir borcumuz olsun.
<laughs> Onun ismini de yad edelim.
Yani evet. Bir bo-
Siz, yani size düşer ismini yad etmek yani. Gaziantep Spor Kulübü'nün başkanı.
Sen ismini hatırlamadığın için sonrası.
İsmini hatırlayamadım yani.
Ya İbrahim Kızıl. Buradan da
Siz de yani bunu da keşfettiniz ve beni bu duruma...
tabii perişan ol ki.
<laughs> İbrahim.
Yani baklava, baklava.
İbrahim Kızıl Bey'i çok seviyoruz. Bağlılıklarımızı bildiriyoruz. Baklavalar gelmedi, hatırlatıyoruz.
<laughs> Peki.
Çok teşekkürler, kolaylıklar, başarılar diliyoruz size de efendim.
Sağ olsun. Hayırlı geceler diliyorum.
Hayırlı geceler bütün herkese. Sevgili seyirciler, Salı gecelerinin Beyaz T V klasiği Son Söz bitti. Haftaya Allah ömür verirse görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.
Hayırlı geceler hocam.